Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bugün Buse Ertaş, namı değer Busemih Home isimli YouTube kanalının ne kadar para kazandığına bakacağız ve YouTube videolarını analiz edeceğiz. Biliyorsunuz incelemeye başlamadan önce baktığım ilk şey video uzunlukları. Çünkü kanalın kazancını doğrudan etkileyen en önemli faktör bu. Görmüş olduğunuz gibi çoğu videosu 10 dakikanın üzerinde, gayet güzel içerikler üretiyor. En popüler videolarına da bir bakayım. Evet, en popüler videoları da yine 10 dakikanın üzerinde. Gayet başarılı bir kanal görmüş olduğunuz gibi. Şimdi küçük resimlerine bakacağım. Küçük resimleri böyle 4 kare şeklinde paylaşan kanallar daha iyi etkileşim alıyor diye biliyorum. Çünkü bir resim paylaştığınız zaman izleyici kitlesi bu bir resme tepki vermeyebilir. Yani tıklamak istemeyebilir. Fakat 4 tane resim olunca veya 3, 4, 5 tane de olabilir. Bir resim ilgisini çekmezse başka bir resim ilgisini çekebiliyor. En azından video içinde ne olduğuna dair az çok fikir sahibi olmuş oluyorlar. Bunun dışında başlıklara bakıyorum. Gördüğünüz gibi bakın şurada yazıyor. Boşandık, evi tutamadım, ev bakmaya başladım, aile evindeyim vesaire. Bunlar video içeriği hakkında net bilgi veriyor. Yani bu videoda ne var? Bunu başlığa bakarak anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Taşınmaya hazırlık mesela örnek. Nasıl tanıştık? Astrolog arkadaşımla falan. Görmüş olduğunuz gibi gayet başlıkları güzel. Şimdi izleyici kitlesini biliyor olmamız lazım. Bunu bilemeyiz. Nasıl bileceğiz? Kanal sahibi olmamız lazım. Haliyle bunu öğrenemeyeceğimiz için bu analizi yapamayacağız. Bu ne demek diye soracaksınız. İzleyici kitlesi hangi ülkeden izlendiğine bağlı olarak kanalın gelirini ciddi oranda etkiler. Mesela diyelim ki Türkiye'den izleniyorsunuz ağırlıklı olarak, ki Türkçe kanalınız varsa Türkiye'den izlenirsiniz ağırlıklı olarak. Fakat biraz olsun, yani %5, %10 Avrupa'dan, ABD'den, gelişmiş bir ülkeden izleniyorsanız geliriniz daha fazla olur. Neden? Çünkü burada çıkan reklamlar daha pahalı reklamlar oluyor. Yani Amerikan firmalarının verdiği reklamlar, sallıyorum, bir tıklama başına 10 cent yani 80 kuruş öderken Türk firması 10 kuruş ödüyor. Neden? Çünkü orada gelir daha yüksek. Gelir daha yüksek olduğu için de harcama yapma ihtimalleri çok daha fazla oluyor.
Yani burada çıkan bir Amerikan firması reklamı diyelim ki 10 dolarlık bir ürün satıyor. Türk firması da 10 liralık bir ürün satıyor. Amerikalı biri için 10 dolarla 10 lira aşağı yukarı denk olduğu için reklama tıkladığı zaman 10 dolarlık bir alışveriş yaptığı zaman kanal 10 lira kazanacağına 80 lira kazanmış oluyor. Haliyle gelir daha fazla oluyor. Bu analizi yapamayacağız. Tekrardan söylüyorum. Bunun için iyice bakmanız lazım. Şimdi bunu geçiyorum. Üçüncü bir analiz ise izlenme süresi. İzlenme süresi ne demek? Bir kullanıcının videoyu ortalama kaç dakika izlediği demek. Mesela diyelim ki siz videoya girdiniz, 2 dakika izlediniz, çıktınız. 2 dakika izlenmiş demektir. 2 dakika izlenme süresi demektir. Veya videoya girdiniz, 2 dakika izlediniz, sonra orası sarmadı, 5 dakika ileri attınız, sonra 1 dakika daha izlediniz, çıktınız, 3 dakika izlemiş oluyorsunuz. İzlenme süresi ne kadar yüksekse o kadar çok reklam ekleyebileceğiniz için kanal sahibi olarak daha çok reklam gösterebiliyorsunuz izleyenlere. Haliyle bu da geliri arttırıyor. Yani siz ne kadar uzun süre izlerseniz kanalı o kadar çok para kazandırıyorsunuz kanal sahibine. Evet, kanal gayet güzel. Gördüğünüz gibi 130 bin abonesi var zaten. Belli başlı bir başarısı var YouTube üzerinde. 66 bin izlenmiş bakın 2 gün önce attığı bir video. Bir hafta önce attığı bir video 138 bin izlenmiş. Bunlar gerçekten çok iyi başarılar. Özellikle ben bu kanalın takipçilerinin bu videoları daha çok izlediğini düşünüyorum. Yani normalde 130 bin aboneli bir kanal dün attığı bir video, 2 gün önce attığı bir video 60 bin olmaz. Daha düşük olur. 10 bin olabilir, 20 bin olabilir. Fakat dediğim gibi kanalı izleyenler, yani şuradaki 66 bin izlenme rakamının 40 bini aboneler tarafından geldiği için kısa sürede çok fazla izlenme alabiliyorlar kanal sahibi olarak. Şimdi bu kanala ne kadar diyeceksin? 1000 izlenmeye 6 lira diyeceğim kazanç tahmini olarak. Şu anda izlenmeleri çok iyi gözüküyor fakat video atma sıklıklarında sıkıntı var. Görüyorsunuz bakın en son videosunu 2 gün önce atmış. Süper, hiçbir şey yok. Ama ondan önceki videoyu bir hafta önce atmış. Ondan önceki videoyu 3 hafta önce atmış. Bakın bir ayda attığı video sayısı 4 ila 5 civarında. Şimdi buna da bir şey diyemeyeceğim. Neden diyemeyeceksin diyeceksiniz. Video sıklığı arttıkça videoların kalitesi düşer. Bunu hangi kanal yaparsa yapsın fark etmez. Ne kadar sık video atılıyorsa o kadar düşük kaliteli video olur. Haliyle kanalların kaliteli içerik çıkarma güdüsü olan kanalların bu şekilde az video atmasını anlayışla karşılıyorum ben şahsen. Şimdi Social Blade'e gireceğim ve kanalın kazancına bakacağım.
Evet, gördüğünüz gibi bakın burada eksi 160 bin diyor. Bu neden oluyor? Yani neden burada böyle eksi izlenme gösteriyor? Bunun sebebi videolarını silmiş olması. Bakalım burada silinmiş video gözüküyor mu? Burada gözükmüyor. Şimdi nasıl bulacaksın? Buradaki izlenmelere bakarak bulacağım. Bakın gördüğünüz gibi aylık ortalama 1 milyon civarında bir izlenmesi var. Son zamanlarda düşmüş. Bakın 300-400 binlere kadar düşmüş. Ama mesela 2 sene önce ayda 1 milyon izleniyormuş. 1 sene önce de ayda 500 bin, 600 bin, 700 bin, 300 bin o civarlarda izleniyormuş. Son 3 ayı toplarsak, hatta son 6 ayı toplayalım. Ortalama aylık izlenmesine biz buradan 300 bin diyelim mi? 300 bin, 350 bin diyelim. 300 bin az olur. 350 binle arkadaşlar 6'yı çarparsak, çıkan sonuçtan da sıfırları atarsak ortaya çıkacak olan rakam aşağı yukarı 2000 TL civarı bir para çıkacak ortaya. Vergi ve sigortayı çıkardıktan sonra zaten hiçbir şey kalmıyor. Siz de biliyorsunuz. 1000 lira falan kalıyordur. Belki o da kalmıyor olabilir. Ama dediğim gibi kanalın az para kazanmasının en önemli nedeni videolarını çok az sıklıkta atması. 2 gün önce attığı video mesela 66 bin olmuş. 2 günde bir video atmış olsaydı aylık ben çok rahat 1 milyona yakın bir izlenme elde edebileceğini düşünüyorum. Ve aylık gelirini de 2000 liralardan 10.000 liralara kadar çıkartacağını ben şahsen düşünüyorum. İsterse bunun için bir personel de tutabilir. Yani videoları editlemek falan çok zor geliyorsa ki 30 dakikalık bir video editlemek bazen 5-6 saat daha fazla bile sürebiliyor. Kendisi çalışıyor da olabilir, vakti de olmayabilir. Bunun için bir editçi tutarsa, edit yapacak birini tutarsa ve daha sık video atabilirse, en azından haftada bir yerine haftada 2-3 video atabilirse geliri de 2-3 kat artacaktır. Dediğim gibi kanalın geliri, brüt geliri 2000 lira civarında. Analizim bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.